Ah Zeynep ah. O şerefsizin geldiğini neden benden sakladın ha? Neden? Yetti. Bu kadar sır, bu kadar yalan yetti. Senden sakladığım her şeyi açıklama zamanı geldi.
Ha, Selim bu saatte evdesin.
Zeynep evde mi?
Aa, Selim sen mi geldin? Ben dedim sesimi duyuyorum ama yanlış mı duyuyorum? Hayırdır, ne oldu?
Kendimi pek iyi hissetmiyorum da hayatım. Biraz başım ağrıyor.
Allah Allah, ateşin falan mı var?
Yok yok, sadece başım ağrıyor.
İyi yapmışsın o zaman eve gelmekle. Dur ben sana bir şey vereyim.
Zeynep, biraz konuşalım mı?
Tabii olur. Yalnız mutfakta yemek vardı. Ben ona bir su ekleyeyim de öyle geleyim, oldu mu?
Sitare Hanım ilgilenir değil mi?
Olur, olur tabii bakarım.
Şey bir de suyunu çekmişse biraz su ekler misin? Canım ne oldu yine dünkü mevzu mu?
Gel, gel şöyle geçelim. Annem odasında mı?
Odasında olması lazım.
Gel canım.
Selim ne oluyor? Korkutuyorsun beni.
Korkulacak bir şey yok hayatım, merak etme.
Peki ne söyleyeceksin böyle gizli saklı?
Benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Ne konuşuyorlar acaba? Kesin benim hakkımda kesin. İşte ses gelmiyor. Selim'e gerçekleri söylerse ne yaparım ben? Bir şey yapmam lazım, bir şey.
Selimciğim, söyleyecek misin artık canım?
Zeynep, canım bak ben ne yaptıysam senin için, ailem için yaptım biliyorsun değil mi? Yani ben sizden bir şey sakladıysam eğer, bunun tek bir sebebi var. Aileme zarar gelmesinden korktuğum için.
Yani canım sen şimdi ne söylemeye çalışıyorsun, neden bahsediyorsun? Ya ben hiçbir şey anlamadım biliyorsun değil mi?
Bak ben kötü niyetle hiçbir şey yapmadım.
Bu ne şimdi?
Elim! Ah! Ah çok acıyor. Ah elim, elim.
Aa, Sitare Hanım.
Ne oldu?
Tamam şunu bir bastıralım.
Ne oldu kızım? Nasıl oldu bu?
Tamam bir sakin olun, bir sakin olun.
Tamam tamam bir bakalım.
İzin verin ben bir bakayım. Ay, epey derin kesilmiş.
Of çok da kanıyor. Nasıl oldu bu böyle kızım?
Ben de anlamadım. Bıçak birden elimden kaydı. Ya Sitare Hanım biliyorum canınız çok yanıyor ama buna böyle bastırmanız lazım.
Bu Yusuf için kullandığımız oksijenli su vardı. İşe yarar mı acaba?
Aa, doğru söyledin, dur getireyim.
Ay Zeynep hiç gitme şimdi. Ya o kadar derin ki dikiş gerekebilir buna. Aa, yok istemem.
Olur mu kızım? Evde halledilecek gibi değil belli.
Yok yok dikişe falan gerek yok. Kan görmeye dayanamıyorum ben. Yani insan kendinde olunca panikliyor da. Böyle olmaz ama Sitare Hanım. Yani mutlaka dikiş atılması lazım. Kan böyle durmaz.
Sitare Hanım, Melek abla haklı. Ne gerekiyorsa bir an önce yapılmalı.
Üf, hatta şu bezi değiştirdim.
Ay Selim bu böyle olacak gibi değil. Bir an önce bir sağlık ocağına falan gidelim yani. Dikiş mi atılacak, ne yapılacak?
Evet, evet haklısın. Hadi çıkalım o zaman. Hadi acele edelim hadi.
Korkma kızım, hadi geçecek.
Ben de geleyim sizinle.
Yok Zeynep sen boş yere yorulma.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Zeynep sen kal, ben hemen götürürüm.
Şöyle sırtınıza koyayım da giyemezsiniz şimdi. Sağ olun.
Hadi çıkalım.
Dikkatli olun.
Hayırlı haberlerle gelin inşallah.
Zeynep, kızım nasıl olmuş? Ne işi varmış o bıçakla?
Ay vallahi anne ben de bilmiyorum ki. Selim'le konuşuyorduk. Sitare Hanım da mutfakta iş yapıyordu. Ay sonra birden bir çığlık duyduk. Koştura koştura geldik mutfağa. Elini kesmiş.
Epey derin bir kesik belli.
Maalesef. Yani Allah'tan Selim gelmiş. Yoksa araba bulmakla uğraşacaktık. Yani o hemen götürür şimdi sağlık ocağına.
Zeynep, kızım Selim'in ne işi varmış bu saatte evde? Bir terslik yok inşallah.
Yok yok yani başım ağrımış. Öyle bir şey işte gelmiş eve dinleneyim demiş biraz.
Allah Allah.
Ne oldu? Bir durum mu var? Hayırdır inşallah.
Hay Allah, seni de uyandırdık oğlum.
Estağfurullah, önemli değil. Yani yukarı sesler gelince merak ettim. Bir gelip sorayım dedim.
Sitare Hanım kazayla elini kesmişti.
Ciddi bir şey var mı?
Yani biraz derin ama şimdi Selim sağlık ocağına götürdü.
Hay Allah. Peki benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok Yusuf abi sağ ol. Rahatsız ettik seni de.
Estağfurullah Zeynep'ciğim, ne rahatsızlığı. Peki nasıl olmuş?
Görünmez kaza işte. Oğlum siz gidin uyuyun. Dinlenmeniz lazım.
Ya ben şimdi bu durumda nasıl uyuyayım ki?
İstirahate ihtiyacınız var ama halsiz kaldınız.
Peki. Ama bir durum olursa lütfen beni de haberdar edin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun oğlum.